Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Merhaba Ömer abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Sen niye tedirginsin lan?
Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Evet, çok güzel bir atlayış. Herkes şaşkın atlayıştı. Evet, omuz ve baş sallama. Evet ve Yaşar görünüyor.
Adam mı lan o?
Run.
Gel gel Süleyman gel gel.
Geliyorum, birazdan yanındayım lan senin.
Niye böyle oldu ya? Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.